Nevzat da içer miydi bu sigaralardan?
Hayır. Nevzat'a hiç vermedim. Onun tabiatı başka. Bu tür şeyleri bilmez. Son vapura gecikmek üzeresiniz. Gitmeniz gerekiyorsa hemen gidin.
Yok, hayır.
Hep birbirinize benziyorsunuz. Bir zevkli tecrübe, sonra elveda. Son vapur bahanesi de kafi. Nevzat bile böyle yaptı. Ben gönül eğlendirmek istemiyorum. Yatağımın sıcaklığını çalıp kaçanlardan bıktım. Ya hep, ya hiç. Ya herkese karşı beraber ya da hiç. Ben karşımda dünyanın ve saatin unutulmasını istiyorum.
Seni çok iyi anlıyorum.
Anlıyor musun?
Evet. Neden bu kadar acı çektiğini şimdi anlıyorum. Sen büyük bir aşk istiyorsun. Erişilmez yükseklikte bir nokta. Oraya çıkmaya kimsenin cesareti yok. Yarı yola kadar geliyorlar. Sonra korkup geri dönüyorlar. Her şeyi inkar edecek kadar sevmek. Zor. Benim için de zor. Fakat ne kadar doğru söylüyorsun. Sevmek bu. Seni anlarken önümde sonsuz ufuklar açılıyor. Dünyanın bütün budalaları seni hayalet, seni deli, seni histerik, seni hafif meşrep zannedecekler. Şimdi senin neden onlardan nefret ettiğini daha iyi anlıyorum.
Oh. Neredeyim ben? Gözümün önünde uçuşup duran bu parlak renkli kıvılcımlar da ne? Beni nereye götürüyorsun Selma? Dünyadan ayrılıyor muyuz?
Ne kadar güzel şeyler söyledin Halim. Ömrümde kimseden duymadığım güzellikteki sözleri söyledin. Sen beni benden daha iyi anlıyorsun.
Ne güzel bir hayal içindeyim Allah'ım.